Beşiktaş bir kere önce bir gerçekçi olmalı. Gerçekçi olmalı. Beşiktaş'ın Fenerbahçe ve Galatasaray kadar gelirinin olmadığını kendi taraftarına anlatmakla başlamalı bu işe. Beşiktaş ve Fenerbahçe kadar malı da olmadığını anlatmakla başlamalı. Fenerbahçe işte Ataşehir'i, Maltepe'yi, şurayı burayı yapar. Kendine vereni filan. Bir gelir, gelir gelir yani. Borsada hisse değerleri daha yüksek, yıllık gelirleri daha yüksek. Ya Beşiktaş şunu demeli yani. Kardeşim ben, yani bu kesinlikle yanlış anlamasından anlaşılmasın. Yani oyuncuyla ilgili bir derdim yok. Orkun'a otuz milyon euro bonservis veremem abi. yirmi beş milyon euro maaş veremem demesi lazım. Anlatabildim mi? Musrati'ye on üç milyon euro veremem demesi lazım. Muçi'ye ne kadar verdi? Muçi'ye de filan o kadar verdi işte. yirmi beş milyon. Onlar da yirmi beş milyon. Muçi, Musrati yirmi beş. Birazcık Beşiktaş'ın bu gerçekleri kabul etmesi, bunu güzel güzel anlatması ve e, yeniden yapılanmayı başlatması. Bir feda değil bu. Feda dönemi değil. Feda lafı e, belli bir travmatik dönemi hatırlatıyor olabilir. Bu bir feda değil. Belli bir futbolcularım var. dört beş tane iyi oyuncum var. Ben gerisini artık daha uygun fiyatlı aç futbolculara harcayacağım. Bunlar da bazen hata yapacaklar. Bunlar da bazen tecrübelenene kadar bir problem yaşayacaklar ama iki yıl sonra bu oyuncular tam olarak Beşiktaş'a, lige, şuna buna alıştıklarında e, verimsiz futbolcularımdan da kurtulup verimli oyunculara döndüğümde ben çok başarılı bir jenerasyon yakalayacağım gibi bir fikre geçmesi lazım bence.